Onları alacağız abi. Ben inanılmaz sinirlendim. Bilmiyorum farkında mısınız? Heh? Sen farkında değil herhalde.
Gördük gördük gördük. Ya zamanında çok farkında olduk.
We've got 10 squads active in the field.
Ya bir şey yaramadı yani.
Faydasını göremedim.
<laughs>
Ha. Abi bu çocuk müthiş.
Uğur abi kaplan gibi gitti valla.
Müthiş bir karakter ya.
Adamın yeri belli olsun diye. Yeri belli olsun diye yaptım abi.
Şurada.
Abi bizim yerimiz belli oldu. Ama olsun. Olsun.
Beni dürtme.
Ne oldu oğlum? Gene kafadan yemiş. Oğlum kafadan çok sağlam yedi ya.
Gelmiş gelmiş. Taret basıyor. Taret basıyor.
Taret basmış.
Taret. Sağınızdan geldi adamlar.
Hostile UAV in the area. Squad mates back on station.
3 kişiler. 3 kişiler.
Good work. Kill confirmed.
Hala var.
Oğlum bu nasıl bir öldürme çeşidi lan?
Hala var.
Onlar... Abi çok enteresan bir program ya. Ağzımın içi kıtır doldu. Sesim gelmiyor çiğnerken.
Abi Twitter'ın öyle şeyleri olabiliyor bazen. Yan etkileri.
Güzel yapmışlar. E şimdi benim yediğimi duymayacaksın. Mutlu musun Halil bu saatten sonra? Nasıl huzurlu oynayacağım bu oyunu sen?
Nasıl mutlu, nasıl mutlu var ya. O sesi duymayacağı için.
Oynasın bakalım abi. Performansı alamaz yani. O performansı alamaz.
Resurgence. Survive and your team can redeploy.
Başaramadık ya.
Rahmetli annemin dedesi vardı.
Eliminate targets to bring them back fast.
He?
Gece meyvesi vardı onun saat 11'de.
He?
Damaklarını çıkartır. Damak dişlerini çıkartır. Düz kendi damaklarıyla yerde. Aynı Sefa abim gibi şapır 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 şapır. Aynı.
5 squads still operational in the AO.
Lan bu kadın da prototipi var ya, ne bize küfür ediyor, ne küfür ediyor.
Prototip. Aynen prototip ya.
Kaçıncı öldürüşüm? Abi.
Prototip abi o.
Uğur abi bize niye küfür etsin abi?
<laughs>
Adamla cebelleşen,
Load attı, yine headshot attı.
Ha, sana ediyor.
adamın ağzına sıçan sensin.
Sana ediyor. Bize niye etsin abi?
Yani sana ediyor. Bize niye etsin?
Nereden? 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 Yer söyle.
Sen almak isterseniz siz benim bildiğim ya.
Adam.
Yanlış mı
Adam
Tamam gel.
biliyorum?
basıyorlar.
Gel.
Hayır dur dur, şu göz okuyuculardan bir şey alırım belki,
Tünelden girelim.
Hostile UAV in the area.
dur. Şu göz okutuyu okutayım. Marketten okutacağım şimdi, dur.
Okuyuculardan mısın Uğur abi?
Gel gel.
All squad mates are in the safe zone.
Yazıcı, okuyucu, toplayıcı, avcı toplayıcı.
Gas is closing in.
Uğur abime bak sen.
Gaz geldi. Siz mi siz?
Fire sale's over. Adjusting prices.
O gitmiş onlar Koray.
Enemy UAV overhead.
Ben de oradayım da prizin çatı dolu ya.
Be advised, an enemy squad is tracking your location.
Çatıda mısınız, arada mısınız? Halil onu anlayamadım.
İlla beni öldürecek ya.
Türk polisi gibi geç kaldım biraz.
Ben geliyorum onu kaldırtıyorum.
Lan burada oğlum, burada lan, burada lan.
O illa beni öldür.
Kendini kaldırmış.
Resurgence
Bitiremedim ki onu.
Kendini kaldırmış, beni vuruyordu ya.
more second chances.
Ulan Halil, ulan Halil. Yine bizi öldürttü ya. Hayret bir adam ya.
Abi hayatta mısın? Şu an ona bak. Şurada, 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 şurada Halil.
Kill, so done, soldier.
Halil 3 numara arkaya at herif.
Enemy UAV is online.
Alacağız, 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 alacağız. Sal onu bana, alacağız.
Kaldırıyor, kaldırıyor.
Kaldıramaz abi. Buradayız, rahat ol. Buradayız ve buradayız. Benim kar 98'imi almışlar. Hiç hoş değil. Beyler. Hoş değil.
Gitme, var daha orada.
Aldım aldım. Ne var ya? Rahat ol ya. Sen kimle oynuyorsun? Gelmiş. Kaç oradan. Gelmiş. Kar 98'imi verin, hiç komik değil.
Bas bas, mermi bas.
Komik değil.
Markete gitti Uğur abi.
Adam o deminki yerde.
Uğur abi markete gitti.
Enemy UAV overhead.
Deminki yerde. Havaya bak, havaya. Havaya bak, havaya, havaya geliyor. Karşıda da adam var ha. Karşıda da adam var. Az geldi, öne oyna. Tamam, burası kurtarıyor abi. Şu sol ipe, sol ipteyim, sol ipteyim, ipteyim.
Kar 98'imi kim aldı bakayım.
Haklı olarak. Aynı şey diyor.
Ben bulacağım onu kim aldığını.
4 kere söyle. Gel bak, benimki başka, bak benimki başka.
Bulacağım. Bulacağım abi.
Adam var.
Abi yavaş oynayın.
Biri sniper attı.
Sakin ol, sakin ol.
Adam var.
Kim atıyor?
Burada burada.
Hostile UAV in the area. LDBR inbound. Enemy UAV online. Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
Ses var.
Düşersem kaldırın.
Dürsem kabrime gelme istemem.
Altımda.
3 squads left in the war zone. Stay alert.
Satın almada, satın almada.
Trust full threat. Trust full threat. Tamam, kurtarıyor burası.
Adamlar basıyor. Ey, adamlar basıyor. Burada, burada.
You're in the top 10. Keep knocking them down. The enemy lost track of you. Good work down there.
İçeri girdi abi orada.
Aşağı atlayacağız, aşağı.
Mermi kutusu var mı? Mermi kutusu.
Oğlum bizim silah. Adam gelmiş, adam gelmiş, adam.
Safe zone. You've got a lot of ground to cover.
Abi yere sıfır inin. Direkt atlayın, paraşüt açmayın, tamam mı?
Benim maskem var abi. Biraz çatışacağım. Adam arkalamış, arkalamış abi, arkalamış. Ya söveceğim şimdi ya. Vallahi söveceğim.
Oğlum salsana kendini. Kaldırdım ben seni Tras ya.
Sal sal kendini sal.
Gerek yok ya.
Son ölen para var mı? Sal kendini abi.
Adam var, adam var Halil, adam var önümde, adam var, adam var.
Only five.
Reloadlayamadım.
Bir tane adam var orada ya.
Çok karıştık ya.
We'll get a W next time.